Dozer dört sefer geldi. İki günde bir geliyor açıyor. Şu anda yollarımız yine de açıldı. Teşekkür ederiz devletimize.
Da- daha önce böyle bir kar görmüş müydünüz abi?
Gördüm ama kırk sene evvel. kırk seneden bu tarafa ilk defa böyle bir kar.
Bu sene büyük kar yağdı. Bu seneye kadar bu kadar kar yağmamıştı şu köyümüze. Böyle Allah razı olsun özel idaremizde e, bu beşinci veya altıncı aşı diyelim. Gece, geçen gece saat dört buçuk beş araları geldi, daha o saatler çalışıyorlar. Yani yirmi dört saat bizim için özel idare çalışıyor.
Ka- kar kalınlığı ne kadar şu anda bu köyde?
Şu anda bir yirmi, bir buçuk metreye yakın kar var.